Baroman Gamer 28'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Sparkly'nin dünyasından Şükrü Can var. Şükrü Can'la yeni bir map yükledim. Onu oynayacağız.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. İyi seyirler. Neydi? Bakayım Arena PvP.
Hah haydi.
Ne yapalım?
Lan yine ben... Aa, heh, tamam. İyi.
Burası korunaklı yerimiz olsun.
Aa, göğüslüğüm yok.
Nasıl? Al, bende var.
Ver.
Gel.
Lan aşağı falan atla.
Uş, aşağı az kalsın aşağı düşüyordum.
Tamam da bende iron kılıç da yok.
Dur bakayım. Bende her şey var. Gel, istediğini söyle, ben atayım.
Aa, dur ben chest'ten alıyorum. Arkadaşlar burası bizim korunma yerimiz. Bu map'te böyle bir şey.
<clears throat> Savaş alanı da bura böyle.
Ha. Ha, nerede merdiven? Heh, buldum. Ah.
<laughs> Bunu buraya merdiven yapmışlar.
Nereye?
Tamam. Ya boş boş yere yapmışlar yani.
Hı.
Saçmalık.
Niye ki?
Bilmiyorum. Şunları öldürelim.
Aa, ok almadım.
Aa da düştüm.
Hayır.
<laughs> Dur alayım hemen malzememi, dur.
Aşağı mı atlayacağım?
Buradan nasıl? Ha.
Aa, ölüyor mu ikide bir?
Yok yok, ölmedim. Canım azaldı.
Aa, bir şey diyeceğim de. Ben merdivenden aşağı indiğim zaman ölüyorum.
Ha. Nasıl?
Aa, bilmiyorum. Bak şimdi merdivenden aşağı ineceğim, canım gidecek. Aha. Bak ölüyorum.
Nasıl? Merdivenden aşağı iniyorsun. Yere dokunduğun anda öl.
Hı hı. Aynen. Canım hemen gidiyor.
Az bakacağım, dur. Bekle bir.
Neredesin?
Aşağıda malzemelerimi topluyorum şu an. Geliyorum, bekle. Dur.
Aa, hani senin 8 abonen var ya. Bu aboneler kimler acaba?
Aha. <laughs> Ben de bilmiyorum.
Bana niye abone olmuyorlar?
<laughs>
Neden? Neden benim 3-4 abonem vardı, senin 8 abonen var?
İlk videonu kaç kişi izledi?
20 kaçtı hatırlamıyorum. 15-20 falan izlemişler. 29 mu ne?
Benimki de tam 32 min öyle bir şey.
Hmm.
Tam ama.
Benimki 29 falandı.
Daha dün baktım.
Aa, ikimizin olduğu şeyde mi?
Hı hı, ilk video.
Ha.
Abi benimkini 29 kişi izlemiş. Diğerine kaç? 15'lerde falan.
Ben
Diğerinde 3-4 kişi. Diğerlerinde böyle bir iki kişi ya da hiç görüntüleme yok.
<laughs>
Ha neredesin sen ya?
Gelin. Benimkinde en çok iki tane izlenen Fruit Ninja ile şey.
Ne?
İlk video.
Aa, intromu çok kişi izlemiş ya. Ha gel gel Barış gel.
Ne oldu?
Gel merdiven olayını göstereceğim.
Ha az göster bakayım. Nasıl bir saçmalıksa. Kaç dakika? 3.
Ha bak şimdi izle.
Tamam.
Lan vurma.
Yok ateş vardı.
Ha, bak şimdi bak.
Dur.
İyi izle.
Az az dur be.
Ha, bak. Gördün mü?
Yani ölmedin, canın gitti.
Lan ölüyorum.
Orada ateş var.
Aa ben niye ateşi göremiyorum? Aa bu
<laughs> Az az dur geç bir.
bak.
<laughs> Aa, tamam söndürdüm.
Aa şurayı kır geçir ya.
Geç tamam.
Ha, şimdi bir şey olmaz.
O zaman
Bak bak şu merdiveni izle.
şey o zaman dikkat et. Nether var ya, Nether blok.
Hı.
Onların üstünden geç.
Bak bak izle Barış. Barış çık in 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 Barış. Heh.
Bakayım.
Lan yarım canım kaldı.
<laughs> Kaç canın gidiyor peki?
Abi bilmiyorum ki, bakmadım. Oo az daha. Abi şuraya da bir şey koy.
Nereye?
Şuraya.
Şey mi? Çit mi?
Ay, bir şey koy. Çit mit neyse.
Burada çit şey yok ki odunumuz.
Abi ben az ölüp geleceğim ya. Ölüp geleyim ben.
Ben öldüreyim dur.
Dur hayır hayır hayır, eşyalarım var. Ay çok yakışıklı oldum.
<laughs>
Ay yakışıklıyım.
Tamam mı? Bitti mi?
Öleceğim ben. Hayır sen öldürme. Ay illa ki öldürme deyince ölme anlıyorsun ya.
Ama sonuçta ölmeyecek miydin?
Az bak Barış yakışıklılığıma bak sen. Yuh karizma deli.
<laughs> Sen bu skin'i nereden bulmuştun?
Şeyden.
Ya yaptın mı yoksa hani şu skin
Yok lan ben uğraşamam bunu. Bunu yapsam bir yıl sürer.
<laughs> şeyden yani hani var ya skin.
Anne tamam. Yok. Ne o? Ha sen de onu. Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar video çok kötü oldu evet. Annemin <laughs> ilk çamaşırını söyledim.
Abi bir şey yapalım ya, boş boş geçmesin burada.
Ha, akşam olunca lan ya
Ne oldu? <laughs> Malzemelerin var mıydı?
aşağı düştü. An böyle bir şey olamaz. Ben az merdivenden ineyim de eşyalarımı alayım.
Ben ha, bu burada.
Abi merdivenden aşağı inip ölüyorum ya.
Oha, aha öldüm.
Çok yürü.
<laughs>
Sen git eşyalarımı al gel Barış.
Ha?
Git eşyalarımı al gel.
Tamam. Hayır. Neyse ölmedim.
İşte ya ben.
<laughs> Dur şimdi ben nereden öldüm? Ha, şurada bir yerde. Aha.
Vaa, ölüyorum. Ya arkadaşlar bana abone olun ya.
Topla.
Abone olun da şunu geçeyim ya.
<laughs> Nerede?
Tabii Barış yani şimdi o aboneler
Biz 1 milyon abone nasıl yapacağız? Onu söyler misin? <laughs>
o abi 2 yıl anca sürer.
Çok çalışacağız. Ya malzemeler gitti, haydi kapatalım onu. Daha başka mı?
Abi Survivor çekelim ya. Ha, kaç dakika oldu az ona bak.
Aa, 7.
Ha, azıcık daha oynayalım.
Ne yapacağız şimdi?
Barış bir şey diyeceğim ama sen benim videolarımı izliyor musun?
Ben en son dediğim gibi hani girememiştim ya, senin yazıyordum da giremiyorum ya.
Hmm. Hı hı.
Giremiyorum işte.
Nasıl, ben kuzenimin tabletinde girdim, anında geldi.
Ben az bir tekrar bakacağım ya. Onda bir şeylik var yani.
İyi ya.
Çünkü doğrusunu yazıyorum. Hem bitişik yazıyorum.
Ya o zaman şey yapacaksın. Ana sayfana girip aboneliklerine bakacaksın.
O da doğru. Ona bakmadım işte. <laughs>
Aboneliklerine. Aa, akşam oluyor.
Tamam. Ne yapalım ya? Ne yapalım?
Aa, bilmiyorum bu nasıl videodu.
Ya internet niye yok şimdi ya? İnternet olsaydı eğer var ya. Hunger Games, Skywars.
Aa, her şeyi yapmıştık internet olsa.
Ya Skywars şey güncellendi biliyor musun?
Ha.
Ya böyle uçak falan var, arı var.
Arı. Ha ha ha, gördüm gördüm, tamam arıyı gördüm.
Arı. Böyle evin içinde oluyorsun. Evde var. Evin içinde geçiyor yani hayat.
Aa, Spleef.
Spleef böyle diyemedim. Spleef'te şey var. 3 tane mod var böyle pizza modu.
Pizza modu mu?
Pizzanın üstündesin, yere düşürmeye çalışıyorsun adamları. Bir de kek var.
Elinde kürek var değil mi?
Hı hı.
Tamam o Spleef.
Şey oynuyor, başın dönüyor biliyor musun orada böyle şey var.
Ha, şöyle şey oluyor mu?
Hı hı. O oluyor.
Oğlum çok iyi o ya. Benim orada bilgisayarda oynuyorum ben Minecraft'ta. Başım dönüyor, midem bulanıyor, kusacak gibi oluyorum ben.
Ha. O oluyor işte bunda. Bir de tek kaşık var tamam mı burada bir de. Ama bastığın an o şey hani basıyorsun da kırılıyor ya anında.
Kaşık derken? Hmm.
O demek. Kaşık vardı orada, kürek gibi bir şey.
Sen git ya. Allah korusun öldüremedim.
<gasps>
Hayır. Hayır.
Oğlum benim zaten yarım canım kalmıştı.
Ya öldüm. Adamı böyle öldürür.
<laughs>
Spike pes etmez.
Gülüyorum. <laughs>
Lan neredesin? Allah, iron kılıç yok ya. Abi iron kılıç mı ya? Aa, kaç dakika olmuş? Bak 15 dakikayı geçme.
9.
Ha, tamam. Ulan bana mı yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya.
Oraya bir çıksam.
Wow. Abi tamam, görüşürüz.
Hazır ben buraya çıkmayayım, dur. Benim şurası.
Wow. Wow.
Dur.
Wow. Gel lan buraya. Wow. Wow.
Aa da öldüm.
Wow. Wow. Gel lan.
<laughs> Aa.
Aa.
Geliyorum.
Allah kahretsin.
<laughs> Dur ama geri dönmem gerek.
<laughs> Abi, var mı Iron Sword?
Hı hı.
Tamam, benim yerim rahat. Lan öleceğim. Yarım canım var oğlum.
Aa, ölmemişim.
Ya of ya.
Öldüm zannettim, o ara var ya. Ben zaten burada aşağıda öldüm zaten.
Ara mı?
Az yaratıklara baksana.
Aha, düğün yapıyorlar her zaman. Lan zombi var. Zombi var.
Nerede?
Gel gel öldürelim. Hatta sen öldür. Benim yarım canım var.
Aa, bir tane.
Wow.
Bir tane iron kılıç kaldı.
Dur dur Barış, bende var. Ha, ilk zombiyi öldürelim gel.
Tamam gel. Hani o zombi ya?
Gel. Aha burada.
Ha.
Aa, Iron Sword'ları bana ver.
Al birisini.
Lan alamadım.
Dur ben şuraya çıkayım da.
Ben de şuraya çıkayım da. Nerede ha?
Okun var mı senin, yayın falan?
Yayım yok da ok şey chest'te var. Aa, her şey aşağı düştü. Ne yapayım kanki?
Dur geliyorum.
Gel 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 bakayım gel sen. Sen gel, seni düşürmeyen.
Dur.
Gel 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 bakayım, gel sen bakayım gel. Bak ben öleceğim. Oo adam.
<laughs>
Ulan ya. Ya böyle şey olamaz.
Ben zirvedeyim. Ya ok yok ya, yay.
Abi ben bir sürü video çektim ya. Keşke görsen az iki oynayalımlarda Asphalt 8'in hilelisi.
He. Iron kılıç şurada. Heh.
Heh, aldım.
Gel haydi.
Geliyorum geliyorum.
Aa, yarım can.
Oldu lan oldu. Oldu lan. Hanisin sen? Gel bakayım buraya.
<laughs> Yarım can vardı, öldürdüm.
Abi bitti lan sen. Gel seni elimle öldüreceğim oğlum.
Al atıyorum.
Hayır elimle öldüreceğim seni ben.
Kendimi öldürdüm.
Ya.
<laughs>
Ground too hard.
Hadi yumruk yumruğa haydi.
Gel bakayım gel. Gel yumruk yumruğa haydi. Gel bakayım. Hayır.
<laughs>
Öl. Aha, düşmedim.
Hayır.
Oh.
<laughs> Aynı anda düştük.
Aynen.
<laughs>
Öldün mü?
2,5 canım var.
Allah yumruk yumruğa.
Ben efsane bir hareket yapacağım, az gel bir. Dur.
Efsanevi.
Oo, yapamadım.
Salak.
<laughs> Aynı anda hayır. Olamaz. Geliyor. <clears throat> Dur şurayı kapatayım da. Tamam.
Asla hediye gönderdim.
Aa, düştüm yine. Kaç defa düştüm oradan ya. Az öleyim. Zaten burada yaşanmaz.
<laughs> Burada yaşanmaz.
He, bunda şey var, sen biliyor musun? Örümceğin üstünde skeleton. Biliyor musun?
Ha biliyorum biliyorum. Sen tavuğun üstünde bebek zombiyi biliyor musun?
O var. Ha, o da var. Ama onu görmedim mi?
<gasps> Aa, komedi bir şey ya.
<laughs>
Aa, Minecraft oynuyordum. Video çekmiyordum.
Hı.
Aa, kayığıma tavuk bindi.
<laughs> Neye?
Kayığıma. Böyle bir şey olur mu? Tavuk vardı kayıkta.
Hmm. Tamam, bu bunlar gitti. Yanlış yere çıktım. Oo, çıkmışsın.
<laughs> Hayır ölme.
<laughs>
Kaç dakika oldu?